Kardeşime Brawl Stars karakterlerini sordum. Bu kim?
Yakışıklı Mahmut.
Yakışıklı Mahmut. Peki bu kim?
Bu korsanlı kız.
Korsanlı kız. Korsanlı kız. Bu kim?
Hmm. Lazerci Mimit.
Lazerci Mimit. Bunu sorduk ya. Peki bu kim?
Ee, Kadıköy'den çıkan adam.
Kadıköy'den çıkan adam. Peki bakayım.
Ee,
Yo bekle, bunu sorduk. Bakayım.
ee, kendini yakışıklı sanan çocuk.
Kendini yakışıklı sanan çocuk. Peki bakayım.
Ee, yakışıklı güvenlikler.
Yakışıklı güvenlikler. Bakayım.
Dondurmaya batmış göbekli çocuk.
Çok dondurma yiyen göbekli Mahmut. Bakayım.
Pinti cadı.
Pinti cadı mı? Pinti cadı. Partici için beğen ve abone ol.